İyi günler efendim. Haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz. Aslında e, dünyada yaşanan en büyük kahramanlık örneğinin doksan dokuzuncu yıl dönümünü bugün başkent Ankara'da kutluyoruz hep birlikte. Ve yanımızda Gökbörü Türkçüler Derneği'nin de bugüne özel, bugüne yönelik açıklamaları olacak. Gökbörü Türkçüler Derneği Genel Başkanı Sedat Hamza tabii ki e, üyelerle birlikte Anıtkabir'i ziyaret etti. E, ondan sonrasında bir basın açıklaması yapmayı planladı. Evet, kendisindeyiz.
Değerli dava arkadaşlarım, değerli basın mensupları, mazisi binlerce yıl geçmişe dayanan Büyük Türk milletinin asil mensupları, hepinizi şahsım, teşkilatım ve davamız adına saygıyla selamlıyorum. otuz Ağustos Zafer Bayramımız Adliyesi'nden Çin Seddi'ne kadar dört yüz milyonluk Türk dünyasına kutlu olsun. Bizlere bu kutlu bayramı armağan eden, başta Ulu Başbuğumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlar olmak üzere bütün kuvvacı kahramanların ruhları şad olsun. Ne yapsak onlara olan borcumuzu ödeyemeyiz. Bize düşen aziz hatıralar önünde saygıyla eğilmek, bıraktıkları emanete sahip çıkmaktır. Tarih yazan ecdadın tarih yazan torunları olarak Kuvayi Milliye'nin yirmi birinci yüzyıldaki temsilcileri, Türk hududunun üniformalı, üniformasız neferleri olarak varlık gösteriyor, ata emanetine sahip çıkıyoruz. Gökbörü Türkçüler Derneği olarak üzerimizdeki tarihi vazife ve sorumluluğun bilinciyle Büyük Taarruz'un yüzüncü yılına bir yıl kala Malazgirt Meydan Muharebesi'nin dokuz yüz elli, Sakarya Meydan Muharebesi'nin yüzüncü yılında aynı iman, aynı sarsılmaz irade ile Malazgirt'te Alparslan, Çanakkale'de ve Kurtuluş Savaşı'nda Atatürk'ün akıl ve cesareti, İttihat ve Terakki, Kuvayi Milliye ruhu ile Türklüğün görünen ve görünmeyen yerli ve yabancı tüm düşmanlarına Milli Kıble Ankara'dan, Tandoğan Meydanı'ndan meydan okuyoruz. Türklüğün görünen ve gizlendiğini zanneden bütün düşmanları biz Gökbörü Teşkilatı olarak bu coğrafyada oynamaya çalıştığınız tüm oyunları biliyoruz. Siyasi, ekonomik, askeri bütün oyunlarınızı, beslediğiniz FETÖ, P K K gibi terör gruplarınızı çok iyi biliyor, işten satın aldığınız figüranları da çok iyi tanıyoruz. Gökbörü'nün nefesi hepinizin ensesinde. Biz bütün Türk, bütün bu oyunları bozacak güç ve kudrete sahibiz. Türklük karşısında dün olduğu gibi bugün ve gelecekte de yenileceksiniz. Biz Gökbörü Türkçüler Derneği olarak Türklüğün düşmanlarına karşı her yerde, her şartta, her türlü vasıta ile mücadele ettik. Bu mücadele şanlı Türk sancağını Misak-ı Milli burçlarına dikene kadar devam edecektir. Türk gençlerine Gökbörü'nün en büyük armağanı Türkçü uyanışın yanı sıra Misak-ı Milli olacaktır. Millettir. Türk devleti büyük devlettir.
Geri kalan işgalciler ve yerli işbirlikleri de iki yıl içinde Türk devletinin ve Türk milletinin bünyesinden temizleyecek ve güç, güçe de sahibiz. Her ne kadar bazı siyaset kalpazanları ve makam istismarcıları işgal yıllarındaki işbirlikçilik rüyasından uyanmayıp Türkçülüğe bölücülük deme gafletine bulunsalar da her fırsatta bu ülkenin kurucu ideolojisi, ideolojisine baş kaldırmayı kendilerine meslek edinseler de makam ve mevkileri başlarına yıkılacak. Türkçülük galip olacak. Onların deyimiyle Türkçülük bölücülük müdür? Bana göre Türkçülük bir ayrım, ayrım vasıtasıdır. İttihatçı ile itilafçıyı, aydın ile gericiyi, vatanseverle bölücüyü, devletçi ile gafili en alasından birbirinden ayıran şeydir. yüzüncü yılda yani iki bin yirmi üç yılında Türkçülüğün zaferi olacaktır. FETÖ'nün, P K K'nın ve diğer terör örgütlerinin siyasi ayakları öyle ya da böyle kırılacaktır. Türk düşmanları tarihin çöplüğüne gömülecektir. Türkiye değil, A B D bölünecektir. Daha fazla siyasi detaya girmeden her zamanki son sözümüzle konuşmayı tamamlıyorum. Gökbörü Türkçüler Derneği'nin varlığı, üstün Türk ırkı ve kutsal Türk Devleti'nin ezeli ve ebedi bekasının teminatıdır. Türk ırkının binlerce yıllık sesini, Türk Devleti'nin görünmeyen yüzünü duymak isteyen kulaklara duyuracak, görmek isteyen gözlere göstereceğiz. Önümüzdeki birkaç yıl içinde Gökbörü önünde sonunda Ergenekon'dan çıkacak, Türkiye Cumhuriyeti kuruluş ilkeleri ekseninde yüzüncü yılına ulaşacaktır. Bu vesileyle tekrardan otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Türk ırkı sağ olsun, Turan elleri var olsun, Gökbörü'nün izinde Tanrı Türk'ü korusun. Açıklama ve birkaç tavsiyede daha bulunmak istiyorum. Atatürk ve Cumhuriyet'e gönülden bağlı, içinize yetişmiş bir kardeşiniz olarak daha öncesinde ilk olarak Anıtkabir'de Ankara ikinci Bölge Bağımsız Milletvekili adaylığını, sonrasında ise iki bin yirmi üç Bağımsız Cumhurbaşkanı adaylığını açıklamasını yaptım. Vatandaşlarımızdan gelen olumlu yanıtlar ve yoğun destek üzerine buradan bir kez daha açıklama gereği duyuyorum. iki bin yirmi üç seçimlerinde ne sağdan ne soldan Atatürk'ün çizdiği yoldan diyerek iki bin yirmi üç Misak-ı Milli sloganı ile iki bin yirmi üç Bağımsız Cumhurbaşkanı adaylığımızı burada emniyet ve basın mensupları vasıtasıyla bir kez daha ilan ediyorum. Ölüm, kalım olmadığı sürece iki bin yirmi üç seçimlerinde bağımsız Cumhurbaşkanı adayıyız. Bu vesileyle hepinizin gönülden desteğini bekliyoruz. Bu işin kaybedeni biz olmayacağız. Önce iki bin yirmi üç Misak-ı Milli, ardından yayından fırlamış bir ok gibi Çin Seddi'ne saplanacağız. Biz bu işi başaracağız. Hepinize teşekkür ederim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Evet. Gökbörü Türkçüler Derneği Genel Başkanı Sedat Hamza'nın güne ait açıklamasını izledik. Görüşmek üzere.
Ey Türk gençliği!
Dön, dön.
Ey Türk gençliği!
Geriye.
Birinci vazifen,
Birinci vazifen
Türk istiklalini,
Türk istiklalini,
Türk Cumhuriyeti'ni,
Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet
ilelebet, muhafaza ve müdafaa etmektir.
Muhafaza ve müdafaa etmektir. Türk istikbalinin evladı.
İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen,
İşte bu ahval ve şerait içinde vazifen
İstiklal ve Cumhuriyeti kurtarmaktır.
İstiklal ve Cumhuriyeti kurtarmaktır.
İstiklal ve Cumhuriyeti kurtarmaktır.
İstiklal ve Cumhuriyeti kurtarmaktır.
Muhtaç olduğun kudret,
Muhtaç olduğun kudret,
damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Damarlarındaki asil kanda mevcuttur.